Sayın Genel Başkanım, hoş geldiniz efendim.
Program sonrasıydı. Ee,
Annelerimiz şu yıldızı değerlemişler. Türk askeri bu, bu kanat ilk Türk askerinin girişi. Tabii.
yani şeyle, Türkiye gönülden bağlı olan toplumlar.
Buraya ayak bastıktan sonra.
Hatay dediğim gibi e, biraz yorucu bir haftanın sonunda, daha hafta sonu bile olmadan, hani bir şey yapmadan geldiğim bir yerde ama girdiğim andan itibaren enerji dolu. Herkes mütebessim, herkes bir de sıcak, hava da sıcak ama insanlar da sıcak her zaman olduğu gibi.
Yok, bizde pozitif.
Çok kültürlülüğün getirdiği bir olgunluk var Hatay'da.
Kesinlikle.
Yani genellikle bu tür dışlama ya da gerilim yerleri tek kültüre alışmış, birden çok kültürle tanışan yerlerde oluyor da Hatay asırlar, uzun asırlar boyu hep çok kültürle alışmış. Dolayısıyla birbirine müsamahayla davranmayı öğrenmiş. Siyaset de ona uyum göstermek zorunda kalıyor. O bakımdan Hatay örnek yerlerden biri. O, biz e, parti teşkilatını da kurarken hep arkadaşlara söyledim. Her kesimden olacak. Hatay'ın bütün renkleri barınacak, bütün renkleri olacak.
Kesinlikle.
Tek birleştiğimiz işte bu albayrağın gölgesi altında bir arada olmak. Önemli olan tek şey o ortak kimliğimiz. Onun dışında farklılıklar da güzeldir. İnsanoğlunun her türlü e, doğadan gelen, tarihten gelen farklı zenginliktir. Yok etmemek lazım, yaşatmak lazım.
Güzel bir ekibiniz var. Tabii bu işler meşakkat isteyen işler, sabır isteyen işler ve azim isteyen işler.
İnşallah. İnşallah.
İyi azimler, çalışkanlar inşallah güzel sonuç alırsınız efendim.
İnşallah. İnşallah, inşallah.
Hepimizin derdi memleket, ülke derdi.
Doğru, doğru.
İnşallah hayırlı olur. Hem parti açısından hem ülke açısından hem de tabii ki kendi memleketlerimiz açısından hayırlı uğurlu olur. Allah mahcup etmesin.
Amin.
Biz anlaşıyoruz. İyi arkadaşlarımız. İnşallah ilk seçimde de başarılı olursunuz. Hep birlikte başarılı olursunuz.
Hep birlikte inşallah.
E ben diyorum inançlı insanım. Rabbimin gönderdiklerinin hepsine de sahip çıkmaya çalışıyorum.
Doğru.
E Rabbim bize sorumluluk vermiş diyorum.
Tabii.
Ve bu kadar insanı da, bu kadar rengi de o göndermiş. Ben çağırmadım.
<laughs>
Yani bize güvenip bu sorumluluğu vermişse biz bütün renkleri kucaklayacağız.
Doğru.
Aynı işte Ankara'ya döndüreceğiz önünü. Bayrağımız altında da mutlu edeceğiz.
Tabii.
Benim felsefem o yüzden ben her kesimden oy alırım yani. Bu size özel, sadece el yapımı.
Sayın Genel Başkanım.
Muhteşem.
Ee, bizim bir Ali Bey var. Ali Bey şeyimiz, sanatçımız.
Hmm, çok güzel.
Ee,
Efendim buradayız.
Çok güzel.
ayna bu.
Oo,
Sara,
Bir tarafı ayna.
muhteşem. Bu, bu eve, bu eve
Sara Hanım bunu çok sevecek.
Çok e, bize
efendim, bu eve.
Çok sevecek gerçekten.
hürmetlerimizi iletin.
Vallahi İpek, Hatay İpeği.
Bu bizim İpek'ten yapılma Hatay. Ve Bizim
Aa, gerçekten
Çok teşekkürler.
Harbiye'de ve Samandağ'ında yapılıyor.
Ya hala bende bir koleksiyon var. O yabancı firmaları falan şey yapmazlar ki şu Hatay'ın Hatay'ın kravatını kullanalım.
Yok, bunlar özel.
Hepsinden daha güzel. Bak bilmiyordum vereceklerini.
Evet, bu defne.
Rengi de.
Abi çekemiyorlar.